Hocus Pocus YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Hocus Pocus Yaşlanmayan cilt kreminin çok önemli bir bileşiminden bahsedeceğim. Argireline asetil Hegzapeptit 8. Argireline yani asetil hegzapeptit 8 nöropeptitlerdendir. Cildin mekanizmasına müdahale ederler ve kasları gevşetip kasılmayı minimuma indirerek yüzde oluşan çizgilerde düzleşme yani gerileme sağlayabilir. Bir çeşit mini botoks diyebiliriz. En önemli özelliği de yeniden bir çizgi oluşumunu engelleyebildiği gibi henüz başlayan o minik çizgilerde de çok etkilidirler. Yüzümüzdeki kırışıklıkların çoğu kas hareketlerinden kaynaklanıyor. İşte bu peptit kaslarının aldığı sinyalleri azaltarak onları rahatlatıyor. Böylelikle kaslar gevşiyor ve kırışıklıkların oluşumunu da yavaşlatıyor. Argireline adlı bu bileşen adeta kırışıklıklara karşı bir kalkan gibi işlev görüyor. Kolajen sentezini tetikleyebileceğimiz, deride hücre döngüsünü hızlandırabileceğimiz ve mimik kaslarımızı rahatlatarak çizgilerimizin derinleşmesine engel olabileceğimiz bir aktif grubu peptitler. Önemli bir aktif grubu. Üstelik doğal ifadeyi de koruyor. Yani asla yapay bir görüntü oluşturmuyor. Mevcut kırışıklıkları azaltırken gelecekteki kırışıklıkların önüne de geçiyor. Argireline peptiti etkili ve hızlı sonuçlarıyla bilinir. Yapılan testler yalnızca bir hafta sonra ifade kırışıklık hacminin görünümünün %20'den fazla, uzunluğun ise %15'ten fazla azaldığını, aynı zamanda da yüzdeki derinliğin azaltılmasına da yardımcı olduğu göstermiştir. Günümüzde birçok firma bu Argireline peptitini de kremlerinde, serumlarında kullanmaktadır. Argireline'ın botokstan daha güvenli olduğu ve 4 hafta boyunca da günde 2 kez kullanılmak suretiyle sürüldüğünde %48'e varan etkinlikte kırışıklıkları azalttığı bulunmuştur. Argireline kullandığımız yaşlanmayan cilt kremimiz ciltteki kırışıklıkları azaltmaya odaklanırken cildin elastikiyetini arttırmaya ve gençlik görünümünü korumaya yönelik özellikler sunar. İçerdikleri aktif maddeler genellikle antioksidanlar, hegzapeptit 8'in yanı sıra nar, ayı üzümü ekstratları gibi bileşenler de vardır. Bu maddeler de ciltteki yaşlanma belirtilerini hafifletmeye yardımcı olur. Ayrıca yine kremimizin içinde cilt rengini dengeleyen argan yağı, tüm ciltler için uygun olan yaşlanma karşıtı kuşburnu, yüksek nem kapasiteli jojoba ve vitamin mineral deposu değerli pirinç kepeği yağı.
Onlar da cildin yaş alma ile ilgili görüntülerini yeniden düzenleyecektir. Dilerseniz yaşlanmayan yüz kremine bir göz atalım. Kutusunda efendim neler var? İçerikleri, kullanımı ve uyarıları var. 50 ml bir hacme sahip ve eğer sahip olmak isterseniz www.hocuspocus.com.tr'den alabilirsiniz. Kutusunu da açtığım zaman gördüğünüz gibi şu şekilde bir kapakla karşılaşıyoruz. Şöyle içinde göstereyim. Bir de spatula çıkıyor. Kullanımı çok kolay aslında. Cildinizi Hocus Pocus'u temizleyip tonikledikten sonra sabah akşam yüzünüze sürüp parmağınızın yardımıyla da kasların yönüne masaj yaparak yedirebilirsiniz. Yaşlanmayan yüz kremi ile yaşlanmaya dur diyoruz. Sevgiyle kalın, doğal kalın, hoşça kalın.